Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hunger Games şans blokları oynuyoruz ve yanımda Serpotille var. Sarp'cım hoş geldin. Bu ne oğlum?
Hoş bulduk.
Bu ne lan? Fethi dede. Oha. Adamın tipe baksın. Ne yapıyorsun Sarp? Sarp ne yapıyorsun burada oğlum? Arkadaşlar Sarp bugün kafayı yemiş. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Allah cezanı vermesin Sarp.
Ah be, daha yapacaktım ya.
Ne yapıyorsun ki oğlum orada?
Abi ne bileyim, Lucky Block'u kazanacağım için orada bir galibiyet yemini yaptım.
Vay, kazanacaksın öyle mi?
Aynen.
Arkadaşlar çok atarlı başladık. Hadi bakalım.
Ortaya gidiyor muyuz?
Gidiyoruz ve senin arkadan ormana kaçıyoruz Sarp.
Peki abi.
Hop. La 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 la, çabuk çabuk çabuk.
Oha, nasıl ben almadım onu?
Oha.
Rare Lucky Block.
Oha. Hiçbir şey çıkmadı.
Gel abi.
Kaç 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 Sarp kaç.
Kaç kaç.
Kaç. Yapıştır Sarp.
Hoş.
Yapıştır Sarp. Bu ne oğlum, karpuz çıktı. Sarp. Oğlum peşimizden birileri geliyor lan.
Karpuz mu? Ay. <laughs> Kaç abi.
Arkadaşlar hadi bakalım. Bugün Lucky Block yapalım istedik. Çünkü yorumlarda çok fazlasıyla yazmışsınız.
Aynen.
Lucky Block isteriz diye. Alın size Lucky Block.
Oha.
Bakalım bugün şanslı mıyız yoksa poh mu çıkacak bilmiyoruz. Hoppa.
Nereden girdiğimi gördün mü?
Gördüm gördüm.
Oo, altın kılı.
Sarp arkanda bir ton adam var senin.
Oha abi, dur dur dur.
Abi lan ne iş? Oğlum hiç Lucky Block yok mu? Allah ceza. Oha 3 tane buldum, çok iyi. Bu 1. Bu 2. Bu da 3.
Oha, bana set verdi.
Oha oha. Set mi verdi?
Aynen.
Ben de set aldım. Kim verdi ya?
Abi üst katlardayım.
Tamam Sarp, geliyorum kardeşim. Arkadaşlar hadi bakalım. Birinci olacağız. Birinci olacağız. Birinci olacağız.
İnşallah inşallah inşallah.
Bugün çok atarlıyız. O kadar beri.
Abi, yemek lazım bize.
Nasıl ya? Yemek var bende Sarp.
Ne bileyim. Var mı?
Aynen. Oğlum herkes buralarda geziniyor ya.
Tamam.
Oha.
Oha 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 oha.
Sarp. Sarp. Ne yapıyorsun Sarp? Sarp çıldırdı. Arkadaşlar Sarp çıldırdı. Sarp çıldırdı.
Tamam. Tamam.
Allah ceza.
Oha oha.
Oha lan vurma bana.
<laughs>
Oha. Lan oğlum bu Uyuzit bana saldırıyor. Uyuzit. Uyuzit. Uyuzit'in. Aaaa!
Oha! Oha! Öldü.
Arkadaşlar şu an inanamıyorum. Abi köpek tarafından öldürüldüm. Noob yazmış biri. Noob.
Abi herkesi öldürdüm buradaki.
Allah cezanı ve arkadaşlar. Bakın.
Abi <laughs> benim köpeğim de o.
Bakın. Caps istemiyorum. Seni lan oğlum.
Arkadaşlar caps falan istemiyorum. Montaj yapmayın lütfen. Tarihin
Arkadaşlar Takla King resmen
en öküz ölüşüydü.
Kundum King'in köpeği tarafından kunduma getirildi.
Ya oha ya. Arkadaşlar yapılacak iş mi bu ya?
Abi Allah aşkına bir böyle bir açıklasana nasıl oldu?
Ya arkadaşlar ya oğlum köpek bana saldırınca kaçayım dedim, aşağı düştüm Sarp.
Abi köpeği öldürseydin ya.
Elimde bir şey yoktu ki, Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar.
Senin için bu eli kazanayım mı abi? Çünkü bir adam getiriyorum.
Kazan bakalım.
Öl lan.
<laughs> Arkadaşlar. Oha ne yapıyorsun lan?
Ne oldu?
Arkadaşlar biz bir tur daha çevireceğiz ama 6 kişi kaldı. Bakalım Sarp bu bölümde benim için adamları kesebilecek mi göreceğiz abi.
Abi keseceğim ya. Ulan benim yüzümden öldün abi.
Hayvan yazmış. Hayvan.
Dur abi dur, ben bu işi bitiriyorum. Oha. Eli.
Oha.
Abi.
Ne oldu?
Elimdeki gitti.
Nasıl gitti? Elinde duruyor ya. Görüyorum ben.
Yok abi, elimde kılıç yok.
Var, ben görüyorum Sarp.
Nasıl?
Görüyorum elinde altın bir kılıç var.
Bende gözükmüyor.
Ya bırak bu işleri Sarp. Sen de bizi mi koparıyorsun ya?
Abi ya kırıldı değil mi kılıcım?
Arkadaşlar ya ben köpeğe nasıl ölürüm ya? Ya inanamıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Caps montaj istemiyorum. Bu anı unutmak istiyorum. Yemin ediyorum ya. Bu nasıl bir notluktur ya?
Abi o kadar da noobça değil. Yok ya, çok noobçaydı be abi.
Ya yorumlarda gülmeyin sakın bak oğlum.
Abi öküz gibi gülecekler. Yani hatta ne yazsa beyler, ne yazsak? Beyler bayanlar yorumlarda ne yazsak acaba?
Aynen. Bu arada ben beyler diye sesleniyorum. Bazen bayan arkadaşlar kızıyorlar.
İşte o yüzden beyler bayanlar dedim. Ne yazsak acaba?
Aynen.
Şey yazalım mı?
Arkadaşlar kızmayın. Benim için sizler de bir beysiniz.
<laughs>
Za. <laughs>
Dur dur bir dakika, aklıma şey geliyor. Kunduma geldi yazın. Sonuçta işte Junior kundum kesti. Kunduma geldi yazın.
Arkadaşlar ya öküz gibi nasıl ölürüm ben ya? Nasıl ölürüm ya? Nasıl ölürüm ya?
<laughs>
Abi bu kadar bir insan bu kadar noob olur mu ya?
Abi gözünü seveyim, bana milleti göster de kazanayım şöyle.
Evet sen şimdi neredesin abi? Ben hemen şöyle inşaat merkezim burası.
Hadi deminki eli unuttuk abi. Ay pardon, deminki eli demişim.
Değil mi?
Ölüşünü unuttuk.
Aynen aynen. O zaman biz bir tur daha çevireceğiz arkadaşlar.
Ben senin için kazanıyorum. Sen...
Bunun intikamını alacağım bu bölümde. Onu da söyleyeyim. Şimdi Sarp milleti kessin. Ondan sonra gireceğiz abi olaya. Zaten 5 kişi kalmış.
Aynen.
Hemen şöyle bir bakalım abi.
Aynen bir bak bakayım abi.
Oha. Şeyde abi. Nerede biliyor musun? Ortada başlangıç yerinde.
Vallahi gidiyorum şu an.
Git git. O hani araçların olduğu yer var ya.
Aynen.
Yalnız bunlar takım mı lan?
Yapma.
Takım var Sarp. İkisini kesersen. Oha, birinde diamond kılıç var lan. Demir set. Oo, öküz gibi. Aa, Selim dede.
Aha, birini öldüreceğim.
Sarp abi sponsor olan mı sana?
Oo!
Ne oldu? Öldürdün mü?
Kestim birine.
Oha, ne ara kestin lan? Bakayım mı? E tamam, burada zaten o elemanlarda. Dur hemen yerini göstereceğim sana. Burada değil. Direkt devam et Sarp. Yol boyu devam et.
Tamam dur.
Yol boyu devam edersen aynen yol boyu devam et. O elemanları göreceksin. Oo, bir tane setsiz biri var. Çabuk gel. Yol boyu devam et Sarp.
Tamam.
Hızlı hızlı gel Sarp.
Ya abi buradan nasıl devam ediyorum?
Hayır hayır, oraya değil. Tam tersi yöne gideceğiz.
Heh, tam tersine, tamam.
Aynen aynen. Yol boyu devam et Sarp.
Tamam abi.
Arkadaşlar. Oha, 3 kişi kalmış.
Evet. İkili takım mı abi o?
3 Yok, biri öldü galiba. Devam et, bir tane setsiz var. Göreceksin Sarp.
Sessiz mi var?
Aynen. Oğlum bir dakika, bu 3 kişi de şeye geçmiyor muydu lan direkt?
Geçecek 30 saniye sonra deathmatch. Ha, geçti.
Oha, deathmatch. Tamam Sarp. Sarp bir tanesi setsiz.
Oha, birisi.
Sarp diğerine gir abi bence.
Tamam. Öyle yapacağım abi.
Gerçi o setsiz sana gelecek de. Sarp hadi. Sarp kes onu. Hadi oğlum. Oğlum diamond kılıcı var. Diamond kılıçlı adamı kesersen süper olacak. Süper olacak Sarp.
Lan ne oldu? Takılıyorum. Gel lan.
Lag var, hack var. Oha oha Sarp kaç.
Dur dur dur, tamam.
Oha lan, arkandan biri vuruyor sana. Sana mı vuruyor, ona mı vuruyor? Oo! Adam.
Beni deli etmeyin lan, beni deli etmeyin oğlum, beni deli etmeyin.
Oha! Oha arkadaşlar.
Beni.
Diamond kılıçla elemanı kesti.
Sarp Atilla won the game.
Won the game. Abi ben öküz gibi noob oynadım bu bölümde. Hayvanat gibi noob oynadım Sarp. Sarp. <laughs>
Abi çok sinirli ama benim setim daha iyiydi abi adamda.
Arkadaşlar. Bu bölümde intikam alıyoruz.
Öküz gibi lag oldu ha.
Aynen fark ettim ya. Serverda lag var zaten. Ben lagdan öldüm yani. Yoksa ölmezdim biliyorsun.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Arkadaşlar. Abi Junior Kundum'a ölmek ne demek ya? O köpeği biliyorsun.
<laughs>
Daha önce birkaç kez kesmiştim. Şu an intikam aldı. Bence arkadaşlar ne yazsınlar biliyor musun?
Aynen abi. Ne aslında?
Junior Kundum'un intikamı.
Aynen arkadaşlar, aynen. Yalnız abi dikkatini çekerim, oyunu kazandım ha.
Birkaç kez kesmiştim ben onu. Ya tamam Sarp, arkadaşlar gördüler. Niye o üstüne basa basa söylüyorsun ya?
Abi bu arada videonun ismini ne yapacaksın? <laughs> Junior Kundum'un intikamı mı yoksa Junior Kundum beni kunduma getirdi?
<laughs> Bakacağız Sarp. Bir düşünmem lazım. Bu bölüm alırsam ama yalnız.
<laughs>
Ona göre yani. Adam oğlum. Hepiniz. Oğlum niye başlamıyor bu oyun?
Abi niye başlamıyor? Bir çıksak mı buradan?
Nereden çıkalım abi? Hap de.
Abi abi.
Hop. Hop.
Abi LBSG 5'e girdim. 11 kişi var.
Okey geliyorum. Lan. Ya hayvanat gibi. Lan oğlum hadi. Tamam tamam okey.
Hoppa Gangnam Style. Hoppa hoppa hoppa.
LBSG 5 miydi?
Aynen.
Okey. Geldik.
Hoppa Gangnam Style. Hop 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 hop.
Gangnam Style. <laughs>
Hoppa. <laughs> Biz böyle Gangnam Style klibi çekelim seninle.
Ulan. Aynen ha, değil mi?
Şey, hop var ya bize uygun.
Aynen kesinlikle.
Böyle yapalım. Hop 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 hop.
Hop.
Hoppa Gangnam Style.
Hop. <laughs> Ama biz var ya poğunu çıkartırız onun ha.
Aynen.
Hop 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 Gangnam Style diyemeden.
<laughs> Ulan ya.
Arkadaşlar hadi bakalım. Olaya giriyoruz ona göre.
Bu eli de kazanacağız abi.
Böyle ben kazanacağım Sarp.
Ne zaman böyle desem böyle noobça ölüyorsun ama hadi bakalım.
Trust to taklacı. Bana güvenin arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. 3, 2, 1. Berrigazo.
Haydi abi ama çok komik öldün ya.
Ya tamam oğlum hatırlatma ya.
<laughs> Sana iki tane şakasına vurayım dedim.
Çeşmeye gel çeşmeye. Sen vurunca köpek saldırdı. Ben de heyecan yaptım, aşağı düştüm Sarp.
<laughs>
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Abi şaka gibi.
Oo. Ya tamam oğlum hatırlatma ya.
Hop kaçtım.
Oha. Ya yine ha almışım tamam.
Gel. Gel abi.
10 saniye sonra geldiği için. Ne yapıyorsun?
Gel abi gel.
Ne yapıyorsun?
Abi.
Ne yapıyorsun?
Gel abi.
Ne yapıyorsun? Abi havuçlu olta çıktı bana ya. Oha.
Takip et abi beni.
Lan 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 kim vuruyor bana?
Kaç.
Kaç! Kaç!
Havuçlu olta mı?
Kaç! Sen nasıl diyordun onu ya? Neyse tamam.
Kaç.
<laughs> Evet. Bu daha iyi oldu arkadaşlar. Hoppa. Güzel.
Abi takipte misin?
Oha.
Ne yapıyorsunuz?
Oha. Oha.
Bak benim setim iyi ha.
Oha.
Bana kılıç lazım.
Abi bende de tavuk var. Çok iyi. Yani harikayız şu an. <laughs>
Abi bana kılıç lazım. Alayını keseceğim.
Bu bölüm bizde arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Benim setim iyi şu an. Bir kılıç geldi mi tamamdır.
Oha. Bu neymiş? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Sana bir şeyler atacağım ha ben.
Vallahi.
Şu yanımızdaki de...
Hoppa. Oha.
Ne oldu?
Tamam. Bir şey çarptı mı? Ha. Ablacığım sen niye bana vuruyorsun ha? Niye vuruyorsun?
Niye vuruyorsun ha?
Terbiyesiz.
Şimdi Sarp.
Otoparkın oradayım abi.
Tamam, okey.
Yemek var mı hiç?
Yemek var abi.
Çok iyi.
Otopark.
Abi bana kılıç gelsin de şunu kesmem lazım.
<laughs> Direkt alayını keseceğim değil mi Sarp?
Abi kesmem lazım çünkü sıkıntı oluyor Lucky Block'ta.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Şimdi bu.
Sana set atacağım.
Tamam.
Hoppa.
Bir şey buldun mu? Oha, yukarıda diamond setli adam var.
Abi sana
Kaç.
kaç.
Kaç kaç kaç. Sarp çık oradan, çık oradan, çık oradan.
Kaç oha. Kaç tamam, arkandayım abi, arkandayım gel.
He tamam tamam, devam et.
Abi önüme doğru atsam alabilir misin şu an setleri?
Abi millet alabilir, devam et.
Alırsın gel al attım.
Nerede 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 nerede?
Neyse tamam, tamam.
Ya oğlum çekilsenize şuradan.
İşte o yüzden atamıyorum.
Abi bir tane kılıç falan bulursak oğlum. Olayımıza giriyoruz, hadi bakalım.
Abi bende hala kılıç yok.
Bende hiçbir şey yok Sarp. Hiçbir şey yok ya.
Gel abi gel, takip et.
Ya bir de böyle tenekeden meydan okuyorum ya.
Oha oha beni takip ediyor bir herif.
Aynen, diamond setli biri vardı Sarp.
Sen neredesin?
Ben çeşmenin oradayım.
Beni öküz gibi takip ediyor biri.
Çeşmeyi gördün mü? Ha gör.
Bizimkileri kesiyor. Çeşmeyi gördüm.
Oha. Çeşmenin oradayım. Yanındaki binaya gireceğim. Dur bakayım ya. Binada değil galiba burası. Dur bakayım ya. Ne lan bu? Abi bir tane bile şans.
Abi bana yemek lazım yoksa.
Bir tane bile şans blokları olmaz mı ya? Pasta falan var bende Sarp.
Abi de sen benden koptun, ben öleceğim birazdan.
Ölme sakın Sarp. Sakın öleyim deme.
Abi adam setli ve beni kovalıyor. 3 kalbim var.
Ölme sakın. O karşıda tamam. Abi hiçbir şeyim yok. Ne yapacağım ben senin yanına gelip? Sarp ölme. O Sarp öldü mü? Tırıt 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 Sarp.
Lanet olsun bu Minecraft. Lanet olsun bu dünya.
<laughs> Özür dilerim kardeşim. Hadi. Tamam şunu al.
Aynen ye abi onu, ye ye ye.
Tamam yedim abi, yedim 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 yedim. Oğlum hiç set yok, hiçbir şey yok. Ben ne yapacağım ya? Bir de tenekeden o kadar meydan okudum. Lan diamond setli adam geziniyor buralarda. Ya tenekeden. Oğlum yine öleceğim bak, sakın.
Abi.
Sakın bak.
Abi hayır.
Sakın bak. Sakın bak.
Abi benim setlerimi alsan var ya, diamond zırh, demir kask.
Diamond. Diğerleri öldü mü bizim arkadaşlar?
Öldü abi, hepsi öldü.
Hepsi öldü, bir ben mi kaldım?
Ay, adam infaz yaptı abi.
Oha ya.
Geliyor mu lan o? Yok, kimse gelmiyor.
Yok yok.
Tamam, süper.
Kimse gelmiyor abi.
Süper. O zaman sizin intikamınızı almak bana mı düştü Sarp?
Kesinlikle abi.
Arkadaşlar.
Abi intikam soğuk yenir. Hani buzdolabında saklamanız lazım intikamı.
Kesinlikle ve şu an. Aynen. Daha sonrasında afiyetle yiyebilirsiniz. Böyle iyice soğuduktan sonra.
Aynen öyle.
Yalnız ben bir tane daha demir bulursam demir kılıç yapacağım.
Abi şu tüm Lucky Block'ları al. Hepsini al.
Aynen. Oha, diamond buldum. Oo.
Ciddi mi?
Altın elma Sarp.
Oo, altın elma çok iyi.
Yalnız benim zırhım eksik. Var ya, zırhı tamamlarsak arkadaşlar harika olacak.
Oo!
Hop, ne oluyor?
Kaç kaç kaç.
Lan lan lan. Ne oluyor oğlum?
Kaç.
Terbiyesiz. Dur bir dakika.
O karşındakini de al.
Aynen aynen. Sarp ne iş? İlk bölümde sen götürdün. Şimdi bayrağı ben taşıyorum.
Oo.
Ne diyorsun?
Abi umarım taşırsın ve galibiyete ulaşırsın.
The Galibiyet sinemalarda.
Abi oradan sağa dön hemen.
Oo.
Çok iyi hadi.
Takla King güçlenip olaya girecek. Şimdi bunun damage'i kaç? Artı 4.
Oradan çıktığında sağa dön. 2 tane var.
Tamam. Hemen hemen hemen.
Hatta 4 tane var.
Oha. Arkadaşlar, Takla King'in gidişi suskun olmuştu ama dönüşü muhteşem olacak.
Abi cidden. Buradan terse doğru git sonra.
Tamam. Ya hep, ama bu olmaz ki böyle yani. Sürekli bana altın kılıç falan böyle.
Sağa doğru hafif sağa.
Tamam.
Heh. O tepedekileri al abi.
Ha, gördüm. Gördüm gördüm. Oo.
Abi 7 kişi kaldı.
Hadi bakalım arkadaşlar.
6 kişi kaldı.
Oha. Oğlum ne iş?
Hop kaç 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 kaç.
Ne oluyor? Ne? La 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 la.
Ah abi yarım kalbe düşeceksin ya.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Öküz gibi de vuruyor ya. Absorbiyon içsem ne olur acaba lan? Rejenerasyon içeyim bari, dur. Lan.
Kaç.
Hop. Hop.
Yarım kalbe düşeceksin ya.
Ya her halükarda düşeceğiz. Abi gözünü seveyim, çok sıkıntıymış o ya. Lan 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 lan. Anla kimiydi bu? Dur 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 dur. Oha.
Sakın bir hasar yeme, açma Lucky Block.
Abi.
Bir de gidip yıldırıma falan ölürsen ya.
Abi başım dönüyor. Başım dönüyor. Altın elma yemeyeceğim ya. Altın elma yemeyeyim.
Yeme yeme. Bir de yıldırıma falan ölürsen vallahi bitersin bu bölüm.
<laughs> Oha. Bu neydi?
Canın kaç?
Yükseliyor. 3 4 kalbim var.
Ha, iyi.
Oha.
Set niye abi daha yükselmedi senin ya?
Abi setim yok. Hiçbir şeyim yok. Ben kafayı yiyeceğim ya. Bu nedir ya?
Abi aşırı unlucky'sin ya.
Öküz gibi unlucky'yim hem de ya. Şu tepedeki şeyleri alayım. Oğlum 6 kişi kaldı. Bak birazdan şey olacak.
Hadi abi. Hadi abi. Şöyle güzel bir set.
Deathmatch. Ya Allah cezanı vermesin. Çıka çıka deri çıktı ya.
Abi alayını kesmen lazım da millet, dur ben bir millete bakayım.
Başka ne? Aynen, sen bir baksana abi.
Oha.
Ne oldu?
Full elmas set biri var. Hem de ismi ayarsız.
Oha!
Abi iki tane full diamond set kapışıyor şu an. Bir tanesinin sadece pantolonu altın.
Ayarsızlar bizden intikam almaya mı geldiler bu bölüm? Oha!
Abi full diamond set kesiyor, kesiyor.
O neydi lan? Full Diamond seti öldürseler var ya, işimi kolaylaştırırlar.
Oha!
Ne oldu? Oo!
TNT ile öldürdü.
Şeyi mi öldürdü?
Diamond setli bir adamı öldürdü.
Diamond, o da mı Diamond setliydi?
O da diamond set.
Ha.
Abi o da full diamond set ve diamond kılıcı var ayarsızın.
Ayarı gitti, ayarsızı kaldı Sarp.
Bir tanesinin de 2 tane diamond seti var. Bir tanesinin 3 diamond seti var. Bir tanesinin 2 diamond seti var. Takla King'in hiç diamond seti yok. Ya bir insan bu kadar noob olmamalı.
Ya ne yapayım oğlum? Kutuları açıyorum. Siz başka türlü mü açıyorsunuz? Ayağınızla mı açıyorsunuz bu kutuları ya?
Abi zaten beni öldürdü, bir tane diamond aldı biri. Sonra ne bileyim.
Oha! Bunların hepsi arkadaş.
Oha abi 3 kişi var orada.
Bunların hepsi arkadaş.
Oha bırak kapışsın hepsi.
Aynen aynen.
Abi ama setleri senin alman lazım.
Tabii tabii. Sıkıntı yok.
Hayır. Hayır abi hayır.
La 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 la.
Vur abi vur.
La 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 la.
Onun canı az.
Abi. Çabuk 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 çabuk. Tokluyu geldi yazmışlar.
Arkadaşlar bugün Selim abinin gerçekten en noob olduğu bölümdü.
Ya köpeğe ölmek nedir ya?
Yorumlarda ne yazıyorduk abi?
Junior Kundum'un intikamı.
Aynen. Arkadaşlar Junior Kundum'un intikamı.
Caps istemiyorum.
Caps kesinlikle Twitter'dan @SirSarpatilla ve @taklaking 2G ile yollayın.
Montaj hiç istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bugün şanssız günümüzdeyiz. Bakalım duruma göre ilerleyen bölümlerde neler yapacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada Sarp Atilla'ya da abone olmayı mutlaka unutmayın. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.